Arkadaşlar ben videoyu dondurduk. Çünkü babamın bir işi varmış. Bilmiyorsun. Şimdi buradan çıkacağız.
Dikkat et.
Babama dikkat ediyorum. Babam buradan
Ben buralarda küçükken çok oyun oynardım biliyor musun?
bilmiyorum baba.
Nasıl bilmiyorsun ya? Ben sana anlatmamış mıydım? Bunlar ne?
Bunlar kayınca.
Bunlar hayır oğlum şunlar. Bunlar papatya.
Bunlar.
Seviyor sevmiyor. Kapatma. Yazık günah.
Tamam.
Büyüsünler.
Görsünler.
Hmm.
Şimdi arkadaşlar dikkatli dikkatli çıkacağız.
Oha. Ay arkadaşlar yollar çok kötü. Ayakkabılarımız uygun değil.
Arkadaşlar ben şimdi size bir şey diyeceğim.
Gel şuradan oğlum.
Ben buradan çıkacağız.
Ah.
Şimdi ilk defa
Bak. Burası ne biliyor musun oğlum? Kınalı taş.
ay, kanalı tas.
Biz bu taşlara yeşillik şey sürerdik böyle yaprakları. Ondan sonra taşla vururduk vururduk. Birazcık da tükürürdük. Sonra kına gibi olurdu. Ondan sonra elimize sürerdik, kına olurdu. Bak biz buna biz bunlara kınalı taş diyoruz bak.
Evet, kanalı.
Gördün mü? Kınalı taş. Bunları böyle yeşillikte koyuyoruz. Şöyle taşla alıyoruz, tamam mı? Taşla alıp tak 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 vuruyoruz böyle. Sonra kına şeklinde oluyor. Anladın mı oğlum?
Evet, kanal şeklinde oluyor.
Evet aşkım. Bak burası kınalı taş.
Baba burası maviyle dolu.
Evet.
Şimdi arkadaşlar video aboneler like atıp sizin için emek koyuyoruz. Biz emek yapıyoruz. Yani bir tane like gönderirsiniz.
Evet, like gönderelim bir tane.
Şimdi bunlar babam dedi ki kınalı tas. Yani nasıl kınalı?
Evet, Ünlükaya.
Ünlü kaya.
Burası Ünlükaya.
Evet.
Bak şuradaki kocaman bir tane en tepede bir tane taş var, ayrık taş, gördün mü?
Evet.
Bak şuraya bak.
Evet gördüm.
O değil oğlum. Bak şu ta tepe. Bak şöyle tepe bak.
Evet ta tepe.
He. Bak tam karşısında.
Evet.
Onun altında küçücük şu kadarcık bir taş var.
Evet.
Şu kadarcık bir taş var. Onun kocaman taşı kur, tutuyor.
Tamam.
Ondan dolayı ona öyle demişler.
Hadi babam.
Fazla daha gitmesek olmaz mı? Bunun aşağı inmesi de var.
Aşağı inmesi de var.
Evet, nefes nefese kaldık.
Nefes nefese kaldık arkadaşlar.
Hoş, yorulduk ya. Evet aşkım. Hoş bal oğlum benim.
Sizin için emek vuruyorum.
Sarı oğlum benim. Sarı oğlum, yakışıklı oğlum.
Evet.
Evet. Gidecek misin hala?